Merhabalar, sizleri Hendek Ar-Ge ekibimiz tarafından geliştirilen yeni kanal tipi fancoil ürünümüz F W E F ile tanıştırmak isterim. Türkiye ve C I S pazarlarında lokomotif fancoil ürünümüz olan F W A'nın sahadan gelen talepler doğrultusunda geliştirilmiş versiyonu olan F W E F, Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle satışa sunulmuştur. Ürün, Türkiye iki yüz elli Ar-Ge araştırmasında kendilerine seksen dördüncü sırada yer bulan Hendek Ar-Ge ekibimizin geçtiğimiz sene yürüttüğü birçok çalışmanın içerisinde en öne çıkan ürünlerden bir tanesi. Daikin Hendek Sakarya fabrikamız, Avrupa, Türkiye, C I S ve Orta Doğu'yu kapsayan geniş coğrafyadaki tek fancoil üretim merkezi durumunda. Daha önce Türkiye ve C I S için ayrı bir ürün, Avrupa için ayrı bir ürün olmak üzere iki farklı ürün tedarik edilirken, şimdi bu bütün pazarların ortak ihtiyaçlarına karşılık verebilen ideal bir cihaz ile bütün pazarları karşılamayı hedefliyoruz. Fancoil dediğimiz zaman öne çıkan seçim parametreleri bir. Düşük ses seviyesi, iki. Düşük enerji tüketimi, üç. Düşük hava ve su tarafı basınç kayıpları, dört. Maksimum ısıtma ve soğutma kapasitesi gibi parametrelerin tamamında gelişme kat etmiş bulunuyoruz.
Daikin Türkiye Ar-Ge Merkezi olarak bir projeyi daha başarıyla bitirdiğimiz için gururluyuz. Maksimum statik basıncı altmış Pascal'dan seksen Pascal'a çıkarılan ve G iki filtre opsiyonuyla desteklenen yeni modelde aynı zamanda sahada bakım ve temizlik operasyonlarını kolaylaştırması ve müşteri memnuniyetini arttırılması amacıyla Daikin Türkiye Ar-Ge Merkezi tarafından patent tescil başvurusu yapılan tek tip bir filtre kullanıldı. Böylece ısı değiştirici, fan motor ve filtre için kolay kurulum ve bakım avantajı sağlandı. Yine Daikin Türkiye Ar-Ge Merkezi tarafından patent tescil başvurusuyla yapılan yekpare tasarımlı yoğuşma tavası sayesinde dış etkenlerin yaratabileceği deformasyona karşı koruma seviyesi arttırıldı.
Ayrıca sahadan gelen taleplerden kolay filtre değişimi, sahada kolay batarya yönü değişimi, taşımayı kolaylaştıracak ilave askı aparatları ve çarpma ve hasarı minimize etmek amacıyla ambalajlamada ilave köpük kullanımı ile sahadan gelen taleplerin de tümünü karşılamış bulunuyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.